Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size çok efsane bir mod tanıtacağım. Evet arkadaşlar, uzun zamandır yoktum. Artık geri geldim. Çok güzel bir araba modu arkadaşlar. Bu mod, hemen geliyorum. Bir dakika keseyim. Boşa gitmesin video. Arkadaşlar modu kurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modu kurdum. Bu dünyaya kurdum. Bu dünyada daha rahat gösteririm. Bu kitap ne dersiniz arkadaşlar? Modu kurunca gelen bir kitap arkadaşlar. Bakın. Yani bu önemli bir şey değil. Team bir şey yazıyor. Araba modu. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben hastayım da öksürük hastalığı. O yüzden öksürüyorum. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi arabaları arkadaşlar videodan hiç ayrılmayın. Arabaların nasıl, nereden kurulduğunu göstereceğim. Şimdi bakın, Trion Nemesis diye bir arabamız var. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve I B M W i sekiz var. Enes Batur'un arabasından biliyorsunuz. Adamlar B M W logosu bile yapmış. Çok gerçekçi olmasa da ama yapmışlar bak. Arabaları böyle yan yanlara yanlara falan binebiliyorsun. Sesini duydunuz mu? Sesi kısalım birazcık. Dur, oyundan kısalım, oyundan. Oyundan da kısalım birazcık. Ses. Ana ve ses. Şimdi versek de vallahi çıkıyor. Ama sesi birazcık daha kısalım ya. Çok çıkıyor. Ben tabletin sesini kısarsam siz beni duyamazsınız. otuz yeter. Oğlum niye çıkıyor lan bu kadar? Neyse tamam. Şimdi arabaların sesi böyle. Ana ses, ben ana sesi kısıyorum. Normal şeyi kıssam belki şey yapar. Normal sesi kısayım. Tamam. Şimdi versem de çok ses çıkmıyor. Lan oğlum niye bu kadar çok çıkıyor? Neyse tamam. Şimdi arabaların sesinden beni duyamıyorsunuz. Kıssak her şeyi full kısalım. Arkadaşlar şu anda videoyu bu. Tamam. Şimdi versek herhalde çıkmaz artık. Hala çıkıyor. Ha, tamam. Şimdi iyi. Heh, arkadaşlar arabaların sesleri böyle. İçleri ise bak şu yan koltuğa biri oturabiliyor. İçi ya çok gerçekçi yapmışlar. Aynaları ellerine gerçekçi. Çok gerçekçi. Aynaları gerçek.
Arabalar çok yumurta yerine geliyor ama arkadaşlar arabaları yumurtalardan alıyorsunuz ama böyle cadı, örümcek, creeper yerine falan creeper yerine falan gelmiyor. Cadı, örümcek, creeper yerine falan gelmiyor arkadaşlar. Yani anlayacağınız yani sadece yumurtalarda olan ama mod görünce gelen bir şey. Şimdi bir kere de i sekizi tanıtalım. <coughs> Ama i sekiz öbür arabadan daha gerçekçi oğlum. Arkaları da birileri oturabiliyor. Bakın direksiyonun logosu, videsi, radyosu, te şuradaki televizyonu <coughs> dikiz aynasına kadar yapmışlar adamlar. İçini, koltuklara bak oğlum, emniyet kemeri bile yapmışlar. <coughs> Arkadaşlar çok kusura bak, çok hiç kusura bakmayın. Yani öksürüyorum. Kusura bakmayın, hastayım. Şu aralar öksürük salgını var bir de, biliyor musunuz bilmiyorum. Böyle bunun işi de böyle işte. Şöyle inip daha inip böyle göstereyim, daha rahat olur. Böyle bir şey var. Ben şu an iki tane kurdum. Yani siz isterseniz bundan on on beş tane koyabilirsiniz. Ya kurarsanız oyun çekebilir on on beş tane. Yani ben en ideali beş. Ve arkadaşlar bak. Bakın bundan bir tane koydum. Bir tane daha koydum. Bir tane daha koydum. Böyle koydum koydum koydum. Oyun yavaş yavaş kasmaya başlıyor. Bundan da koyalım böyle. Bakın oyun yavaş yavaş kasıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani o yüzden anlayacağınız çok bir iki ikiden fazla koymayın. Ya koymak istiyorsanız da koyun. Yok benim tabletim çok güzel veya telefonum yeni alınmış derseniz koyun arkadaşlar. Ben bir keseyim şunları, öldürüp geleyim. Arkadaşlar öldürdüm arabaları. Gördüğünüz gibi kill et e yaptım. Yani anlayacağınız arabalar çok gerçek. Şu Trion Nemesis'in üstüne tam bakamadık. Arkadaşlar bakın adamlar motoruna kadar düşünmüş. Ne yazıyor? Trion Nemesis yazıyor. Oğlum arkadaşlar bakın adamlar tam motorunu bile gerçekçi yapmaya çalışmış. Bayağı güzel bir şey olmuş. Bu arada bunların bagajı da var. Eğilince aç yazıyor. Bagajı da var. Mesela bunları buraya koyabiliyorsunuz. Eğer Minecraft'ta böyle role play oynuyorsanız, mesela ailemizle video falan çekiyorsanız, ailemizle kampa gidiyoruz Minecraft'ta diye. Yani ailece kampa gidiyoruz diye falan böyle <coughs> işte bagajlarına bir şey koyabiliyorsunuz. <coughs> Böyle bir moddu arkadaşlar. Şimdi keseyim. Minecraft'tan çıkayım. Modun kurulumuna geçelim.
Böyle addon yazdığınızda çıkıyor. Addons for Minecraft diye bir şey yüklüyorsunuz. Eğer ben yok Play Store'dan yüklemeye üşeniyorum diyorsanız ne yapın biliyor musunuz? E, ben bu videoyu yayınladıktan sonra bunun linkini aşağıda vereceğim. Oradan tıklayıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aç diyelim. Arkadaşlar buradan Secret, yani bir dakika, Secret ne ya? Buradan bakın. Buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya, bakın buraya bak, bu aşağıda büyüteç var ya. Aşağıdaki büyütece tıklıyorsunuz. Burada jar var. Jar'a tıklıyorsunuz. Ondan sonra bir dakika bekleyelim arkadaşlar. Ondan sonra bakın burada e, bunlar hep gerçekçi arabalar. Ben de bunları buradan kurdum. Porsche var. İşte Volkswagen X X L Sport var. Bunu ben kurdum. Bugatti Duo var. Bugatti La Voiture Noire diye bir şey var. Tam okuyamadım. Ee, arkadaşlar burada Pagani Huayra, Huayra var. Ondan sonra bakın Bugatti Chiron var. Bugatti Bolide var. Üstten çık araba var. İsmini bilmiyorum. Ama arkadaşlar en güzel havalı arabaları yapmışlar. Aşağılarda Mercedes de vardı. Siz aşağılara giderek bakabilirsiniz. Yani bakın şöyle fotoğraflı olanlar. Bakın ee, Facecam'i açıp göstereyim. Bir dakika. Bakın şu şöyle bakın. Facecam'in altındaki fotoğrafa bakın. Orada oradan o böyle fotoğraflı şeylere tıklayıp bakın tıklayalım bunu. Alttan alttan bunların şu bir pack'le Video pack'i ikisini de böyle şöyle olmasını bekliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi örnek gösteriyorum. Ee, şöyle tamam mı? Böyle bakın altındaki şey mor şeyin olmasını bekliyorsunuz. Üzerine tıkladıktan sonra bu mor şeyi üzerine tıkladığınızda, ben şimdi yapmayacağım. Üzerine tıkladığınızda arkadaşlar mod şey before pack kuruluyor ama altındaki Recuer pack'i de kurmazsanız yani mod mod olmaz arkadaşlar. Bunların ikisini de kurmanız lazım. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Bakın burada hatta dur bit bitirmeden burada Lamborghini Urus falan var. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bakın McLaren'lar var. Burada iki tane McLaren. Hala bitirmedim videoyu. Mercedes var. Neyse. Videoma like atıp kanalıma abone olma olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.